Evet. <laughs> Vol bir.
He. Vol bir deneyeceğiz.
Deneyeceğiz şu anda arabayı kendi çabalarımızla <laughs> polisaj yapıyoruz.
Mücadele.
After, before. Oraları biraz yaptık. Birazcık da buraları yaptık. Şu küçük malzeme ile bence bu kadar.
Ama
Çok iyi parladı. Hızımızı alamadık. <laughs> Şimdi arabadaki şu boyaları zımpara yapıp tekrardan üstüne astar, sonra boya yapacağız. Bakalım nasıl. Zımpara işimiz bitti. Şimdi astar ve boya yapacağız. <laughs> Size kolay gelsin. Bakalım sonunda ne olacak. İkinci astarı için zımpara. sekiz yüzlük, bin beş yüzlük ve iki binlik şu anda. Evet, ikinci zımparamızı yaptıktan sonra astarımızı attık. Sanki biraz ilk boyaya göre ala oldu ama tabii normal boyayı attıktan sonra bakacağız. Birinci boyayı attık.
Ne yapacağız biliyor musun? iki bin beş yüzlük sulu zımpara çekeceğiz. Ondan sonra polisaj yapacağız.
Yapacağız bir şekilde.
Parlatmak için.
Orhan, şu anda yaptığımız işlemle ne atıyoruz?
Vernik.
Vernik. Boyamızı attık. Şu anda vernik atıyoruz. Ustaya gitmeden. Evet, boyamızın son hali. Elimize sağlık. Bundan sonra bir tek polisaj yapılacak. Şimdilik boyanın ee, oturmasını bekliyoruz diyelim.